Nereden girdik yine nereden çıktık?
AK Partililer uyanın, bu yasa içinde başka bir fitne barındırıyor diye tweetler attınız. Yönetmenim getirecek şimdi o şey.
Evet. Ha ben hep böyle işte bağırıp duruyorum.
Yani bu hayvan hakları yasası üzerinden bir takım riskleri ve tehditleri ortaya koyacak şekilde.
Yarın da devam edeceğim. Yarın değil, ondan sonra evet.
Yani işte yani özellikle bir takım e, yorumlar yapıldı. Hani bu hayvan hakları yasası nedir?
Şu mal değil can e, AK Partililerin kullandığı slogandı.
Hı hı. Hayvan mal değil, candır dediler.
Sloganı ile ha işte o cana da can tabii ama insanın tanımında bakın can can bir fonksiyondur.
Evet. Tabii o bir candır. Yani onda bir sıkıntı zaten candır o. Hay diriden geliyor zaten.
Ruh, akıl, nefs, can.
Yani evet.
Bir de bizim etrafımızda cin, şeytan, melek var.
Melekler var. Oradan yola çıkarak siz mal değil can e, kavramı üzerinden eleştiri getirdiniz.
Hı hı.
Yani neye bakarak?
Ne mirası taksimi.
Kurbanlık, kurbanlıklara bakarak mı mesela?
Yo yo ya yani e, Kur'an-ı Kerim'de baksınlar mal tanımının içine. Malik olunan her şey, emtiaya da.
Yani.
Yani mal demek aşağılayıcı bir şey değil.
Değil.
Size insanın sahip olduğu, hem insan ona göre üstündür, hem de onun sahibidir. Onun, ha sahiplikte sorumluluk da var.
El, ellerinizin altındaki, evet, ayetteki.
Yani elinizin altındakiler dediğiniz insan da olabilir ya da yani sizin elinizle dokunabileceğiniz hayır yapacaksın, zarar vermeyeceksin. Şimdi malın ne anlama geldiğini bilmeyen birileri işte ahkam kesmeye kalkıyor. Yani canlı hayvanın mal olması zekat hesabında da miras hesabında da kırk tane geçer.
Asıl olarak geçer yani. Yani.
Tevrat'ta da geçer.
Yani.
Bunlar ne Kur'an'dan haberleri var, ne Tevrat'tan haberleri var, ne İslam tarihinden, ne kendi tarihimizden, geleneğimizden. İşte yani Toroslardaki adamı ne yapacaksın şimdi? Ee, evinde tavuk besleyen
Hı.
biri. Ne yapacak? Ya ben tavuk kesemeyeceğim.
Ne yapacak? Tavuk beslemeye devam edecek. Niye kesin?
Ee, yani herhalde aşı, aşı da vereceğim.
İzin mi almanız lazım? Şimdi biz gittik başkan, o başkan
Ve, vete, veterinere de götüreceğim. <laughs>
o sistemin yani o e, tamamen
Ya evde benim tavuk kesmem vahşet. Ya kurbanı kendin kesmen eftaldir. Hı. Yok efendim kurbanı kesimhaneye göndereceksin. Çocuklar kan görmesinler. Vahşet. Hı. Onları böyle pirzola yapsınlar falan, yani kıymasını hazır paketlesinler, kargoyla tertemiz evinize gelsin, buzdolabına koyun. <laughs> Yani
Avrupa usulü. Biz mesela Avrupa'da gurbetçiler şimdi bilirler, izliyorlar ekranlarda. Yani diyelim sen aldın bir koyun götürüp bahçende vardır. Herkesin genelde bahçeli evleridir çoğunlukla.
Genel olarak söylüyorum ama tutup orada mesela bir bırakın koyunu, horoz bile kesemez.
O keseme, yani kesenlerin başına gelenleri.
Ke, ho, o cezayı alır vesaire zaten.
O, o tabii. Ama bizimkiler tabii koyunu çıkartmışlar, çatıda beslemişler, banyoda kesmişler, <laughs> polis basmış falan falan.
Aynen banyoda kesmişler. Evet, hikayelerimiz var.
Şimdi biz rezil olacağız. Yani yasayla rezil olacağız. Kendimizi de böyle
Böyle bir yasayı komple bunlar içeriyor mu? Yani e, meclise sunulan tamamen detaylı inceleyebildiniz mi?
bakın şimdi bir de ben bütün maddelerle ilgili açıklamaları internetten bana gönderdi arkadaşlar.
O kadar değildir canım.
Madde madde kanun metni üzerinde okumadım ama her maddeyle ilgili e, yorumları bana gönderdiler. Metni, yani seyahatteydim sürekli, yoksa o yasa, yasa metni kadar, yani yasanın bütün maddeleriyle ilgili notları okudum.
Detaylı henüz bakamadım.
E, yasanı sana göndermişler. Aradım, dediler Bülent'ten al, ama seninle daha yarım saat önce görüştük.
Eyvallah. Evet doğru. Şimdi bu şuna benziyor. Ben not almışım. Hani biz Antalya Elmalı davasında iki küçük kardeş, kız, kız ve erkek çocuğumuzun, evladımızın öz annesi ve üvey babası tarafından cinsel istismar iddiaları üzerinden hani kıyamet kopartıyoruz. Şimdi hakikaten ciddi tepki oluştu. Mesela tarla başında yedi numaralı imaj vardı yönetmenim. Şimdi bu ne yaman çelişki pozisyonu. L G B T eğitimi veriliyor mesela. Medyaya da yansıdı işte.
Biliyorum ya. Tabii, tamam.
İstanbul Taksim'de bulunan Tarlabaşı Toplum Merkezi'nde Suriyeli, Türk ve Roman çocuklara L G B T eğitimleri verildi.
Yani
Ortaya çıktı bu yani e, tabii böyle bir iddia var. Sonuç itibariyle medyaya da yansımış, vurgulayalım. Bir gün önce biz çok affedersiniz sosyal medyadan küfürler ediliyor. Hani o cinsel sapma üzerine. Yani bir, bir insanın cinsel sapması ve sapkınlığı olmasa küçücük yavrucaklara, hayvanlara
ya siz yasa çıkartmadınız mı? Niye bunu böyle söyleyip duruyorsunuz ki? Yani Fransa'da on üç yaşında idi. Değiştiler mi bilmiyorum. Cinsel on üç on beş yaş.
on beş istediler, on beşte kaldı.
Ha, yani on üç yaşında olanlar da var.
Hı-hı.
on üç yaşından itibaren çocuklar cinsel deneyim yapabilirler. Ve, ve, ve İskandinav ülkelerinde cinsel objeler, <clears throat> silikon objeler üzerinden e, kız ve erkek öğrencileri ilkokulda kaldırıp birbirlerine e, tanımalarına destek veriliyor.
O batıya göre.
Bu bakın şimdi Türkiye'de hala bunlar yasa olmadığı için yenen haltlar değil.
Fiziksel tanımalar evet. Ya.
Kaldı ki yasa bunların lehine. Öbür yandan bazı e, şehirlerde bazı topluluklar çocuklarını bilerek kasten kötürüm haline getirip
Yani dilendiriyor vesaire.
dilencilik yaptırıyorlar ve bu çocuklar kiralanıyor, dilencilik yaptırılıyor. Bu çocuklar e, bir şekilde kaçırılıyor. Bu çocuklar organ mafyası tarafından kullanılıyor. Bu çocuklar pedofilik gruplar tarafından pazarlanıyor. Bunlar için yasaya gerek yok. Bu cinayeti durdurabilirsiniz. Onlar duruyor. Biz dünyaya tanıtacağız ya. Türkiye'de özgürlük var. Hayvan hakları da güvende. Oh, devam edin.
Devam edelim. Ne yapalım? Ben e, elimle, dilimle ve kalbimle bu tür e, sureti haktan gözüken ıslah edicileriz diye ortaya çıkıp bozgunculuk yapmak isteyenlere İstanbul Sözleşmesi konusunda da bunu böyle gerçekleştirdik. Lanzarote konusunda da defalarca burada konuştuk. Şimdi hayvan hakları konusunda dinlemiyorlar. İşte sonra anlayacaklar bunların faturasını. Bunların hepsi, e, bakın din günü birinci derecede önemlidir. Yarın işler tersine döndüğünde hesap sorulur. Mahkemede de. Her halükarda sandıkta sorulur. Öyle size üç kuruşluk de, destekler, şunu da yaptık, bunu da yaptık propagandalarıyla bunların üstünü örtemezler. Mızrak çuvala sığmaz.
Şimdi biz bir de bu tabii e, hayvan hakları yasası tabii yani e, bakalım göreceğiz.
E tamam ya bu şeyi ne yapacağız? Bu o yılbaşında e, hindi de mi yiyemeyeceğiz kardeşim?
Çok abartıyorsunuz ya. Kurban yok, kurbanımızı kesemeyeceğiz. Yok benim hacı teyze, hacı teyze biz gideceğiz köye, bize tavuk bile kesemeyecek.
Yok, kurbandan vazgeçtim.
Öyle bir şey yok ya, olur mu ya?
Tamam peki. Affedersin.
Bakın hayvan hakları yasası çıkar, on yıl devam eder, bir sürü mağdur oluşur, malum kanallar üç maymun oynar, Cumhurbaşkanımız iptal eder, herkes konuşur.
Kusura bak.
Demiş bir izleyici, bir de ismini yazsaydı iyi olurdu. İsimlerinizi lütfen yazın değerli izleyenler. Yorumlarınızı okurken ben nereden e, yorumlarınızı ve fikirlerinizi paylaştığınızı belirtirseniz sevinirim. Şimdi biz kurban öncesinde kurbanın hani bu fıkıh, manevi e, sorumluluk üzerinden hani sosyolojik olguya katkıları vesaire topluma bunları konuşmamız lazım ama kurbanın siyaset boyutunu konuşuyoruz. Direkt politize olduk yani.
Hayvan boyutunu konuşuyoruz.
Yani yani işte
Mal boyutunu konuşuyoruz. Ha mal, mal değil, affedersiniz.
can, can.
Can.
Ya tabii ki şimdi şöyle bir şey anlaşılmasın. Şimdi sizin her söylediğinizi
Bir insan bir hayvana kötü davranırsa, zulmederse ben insancı, hümanist falan değilim. Hayvandan yana olurum.
evet. Yani işte vermiş olduğunuz neden?
Sen soruyu sormadan ben cevabını vereyim de.
E, çünkü işte can değil falan deyince siz diyecek de ya dilipak böyle böyle diyor.
Ben Müslümancı da değilim.
Yani hemen bir yere çekerler o yüzden.
Ben Müslümancı da değilim, insancı da değilim, çoğulcu da değilim, çoğunlukçu da değilim. Hak'tan yana olmaya Galu bela zamanında Elesti bezminde söz verdim.
Eyvallah.
O kadar.